Merhaba. Elimde mama var ve çıktık.
Hadi bakalım.
Şimdi arkadaşlar gidiyoruz. Bizim bir tane kap vardı uçmuş. Bir tane daha kapımız vardı. Herhalde o uçmuş. Aa anne orada kapımız uçmuştu.
Hangisi?
Oradaydı. Orada.
Bravo, gördün.
Bunu annesine bırakalım mı? Azıcık dolduralım. Anne dökülür diye korkuyorum ya. Dökülür diye korkuyorum.
Yeterli. Onu her zamanki yerine koyalım mı?
Olur.
Al bakalım.
Arkadaşlar valla bazen de şuraya atabiliyorum. Az oldu biraz anne. Az oldu.
Tamam. Yarın tekrar alırız mama.
Tamam. Az oldu.
Hangi köşeye koyalım bugün?
Gel bir gün. Bir gün benim çok güzel bir yerim var. Oraya koyacağız.
Tamam.
Gel. Bulabileceğimiz yer. Bir yer. Burası.
Tamam, bırakalım. Arabalar da ezmesin oraya. Evet, ikinci yerimize gidelim mi, her zamanki köşemize?
Anne bizim bir tane yuvarlak kapımız vardı. Nerede?
O da geri dönüşümün orada. Şimdi gördüm ben.
Gel. Gel bakalım.
Bakalım kenardan.
Ben görmüyorum.
Evet. Neymiş kanalının adı?
Ela ve Kiraz'ın dünyası.
Hadi devam edelim kedilerimizi beslemeye.
Bak hadi gel lambanın altına gidelim.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar hadi gidelim.
Kenardan, soldan.
Ayağımdan tutalım. Burada anne manzarayı da göster.
Evet, hadi bakalım göster.
Arkadaşlar manzaraya bakın. Çok güzel.
Hadi bakalım.
Birisi düşmüş. Şimdi anne lambanın altına gidelim. Arkadaşlar hadi gelin. Her zamanki yerimize koyalım.
Kenara.
Tamam.
O biraz saçıldı sanki.
Can topla şunları.
Hadi bakalım. Şimdi diğer lambaya gidelim.
Tamam.
Son yerimiz.
Arkadaşlar son yerimize gidiyoruz. Yanımda arkadaşım da var.
<laughs>
Gel şimdi oraya gidelim. Her zamanki yerimiz.
Hepsini oraya bırakabiliriz herhalde sonuncusunda Ela.
Evet, ben hepsine. Allah.
Biraz daha yere yaklaşarak saçılmadan.
Yani toplar ki bunları. Ben biraz saçıyorum. Yemek yiyor.
Harika, çok güzel.
Çatır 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 diye.